Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda Brawl Stars oynuyorum sizinle. Gördüğünüz gibi Sünger Bob etkinliği gelmişti. Birazdan ücretsiz şeyi alacağım. Sonra da şu mega fırsatı alacağım. Güç yemeği olan. Şöyle 3 level zürafa baloncuk diyor. Ama bu zürafa değil, bu fil arkadaşlar. Zürafa anlamayın. Açalım ücretsizi. Sonra da 685'i açalım. Ücretsizi açıyoruz. Ve 3 seviye. Arkadaşlar renkli burger çıktı. Ha, bu arada 10. gün için 100 para var. Aldık onu da. Hemen şu 685'i alıyorum. Aldım. Evet, ne çıkıyor? 3 seviye yosun karışımı. Bugün nedense 2 tane ne 3 seviye aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klasik klarnet ve gece ananası var bende. Onun dışında spatula normal, bir de yem topları normal. Yem kovası, aperatif, spatula. Başka hesabımda spatula var bende. Yani o çok iyi. Şimdi bizim burgerimiz vardı. Bir şey deneyelim mi arkadaşlar? 3. seviye burger, bir de kelp shake'i. Deneyelim bence. Yeşille denemek istiyorum. Burada gösteriyor mu bilmiyorum ama. Deniyorum. Burger çıktı gördüğünüz gibi. Ama iki tane daha çıkması gerek. Evet, çıktı. Çıktı çıktı. Çıktı. Üf. Olur. İki tane çıktı. Üçüncü de geldi. Böyle hamburger çıkıyor işte. Bu iyi bayağı özellik. Bakın yiyoruz şu an. Yedik yedik. Yiyoruz abi, yiyoruz. Hamburgerler gitti. Çıkabiliriz. Bu arada benim de bayağı iyi özellikler var. Bunu da belirlemek istiyorum.
Niye böyle? Şimdi burada yine bu etrafımızda duruyor. Ah! Küp veriyor. Abi eğitim alanında 100 tane küp yaparsak ne olur? 100 tane küp. Nasıl olur? 100 tane küp nasıl olur? Arkadaşlar. Şimdi hepsini bütün boss'a yapalım. Abi eğitim alanında 100 tane küp ne demek? Çok fazladır. Şimdi yine şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Küpler kazanıyoruz bayağı. Abi yani bayağı iyi bir özellik bu. Bu şey de iyileştiriyor diye düşünüyorum etrafındaki şey. Beni iyileştiriyor. 300 300 iyileştiriyor bizi. Arkadaşlar bu çok iyiymiş. Arkadaşlar bir videoda isterseniz bir videoda eğitim alanında 100 tane küpte gezdiğim bir video yapacağım. Şöyle bir daha yapacağız. Şu an beklediğim için. Üf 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 üf. Şu an bayağı şey var. Kesin herkes şu an 3. seviye yosun karışımını almaya çalışıyordur veya kelp shake ne diyeyim işte. Kelp shake, yosun suyu bir de juice bir şey vardı. Kesin onu almaya çalışıyordur herkes. Şöyle 20 küp yapacağım, hemen çıkalım. Sonra oynamaya geçelim. Evet, 20 küp yaptım. Evet, şimdi oynayacağım ilk karakter kesinlikle Berry olacak. Berry'yi seçtim. Oyun modlarımızdan oynayacağız hepsinde. Bu arada Moa açıyoruz gördüğünüz gibi. Kostüm alalım mı? Hadi bugün kostüm alalım destansı alabilirsek. Arada Leli ile Dobe.
Bayağı iyi kostüm. Sünger Bob'tan Squidward Mortis var. Abi Sünger Bob'tan 408 elmas daha almam gerek. Bu arada bu kostüm sonra destansı kostüm olacak Lantern Daryl. Sonra destansı kostüm olacak gerçekten. Bu benim için bayağı iyi. Evet, ilk beriyle başlıyorum. Neydi o? 5v5 knockout'ta oynamadı. Arkadaşlar beğenirseniz akşam hiç oynamadığım hesaplarda, şu an hiç oynamadım değil de hiç oyna artık hiç girmediğim hesaplarda olan hesaplarımda onların hepsini toplayacağım, bedava günlük veriyor ya. Orada bakalım bir tane Sünger Bob kostümü alabileceğiz mi? Bir tanesini almak istiyorum. Bu arada süperi kullanmayacağım. Harcamayalım. Bu arada Sünger Bob şey var. Aha. Ne yapıyor kankam? Yendik. İyileştiriyor, bir süper atalım. Arkadaşlar. Şimdi beni görenler diyecek ki bu nasıl yaptı? Abi oyuna baksanıza, nasıl bir hile bu? Benim bu arkadaş. Abi nasıl bir hile bu? Ben hiçbir hile olduğunu anlamadım. Leon yendik. O nasıl hile güçlendirme verdi bak, o kısmı göstermedi. Yani Cap Shake bayağı iyi. Stradisimizi açalım. Destansı. 200 altın verdi. İyi. Değil. Bu arada kulübünüz nasıl gidiyor? Ben en fazla yapan benim. Ve kulüpte 6 kişi hiç şey yapmıyor. Kasmıyor. Sadece biz kasıyoruz. Toplamda bayağı topladık mı bilmiyorum. Şu an 73.900 toplamışız. Toplamda 400.000 toplamamızı istiyor oyun. Bayağı fazla. Ama etkinlik bayağı fazla sürüyor. Şimdi Mortis'i maksimum seviye yapmışız. Peki şarj alamıyoruz. Piper alalım zaten.
Piper alalım. Baloncuk denemedim, bir de hamburgeri denemedim. Baloncuğu deneyelim, ben hiç denemedim. Jesse'de savaş topunu oynamışım ben. 3 hesaplaşmada mı? Yok, Denizan hesabında oynuyorum. Hamburger özelliğinde 3 hesaplaşmada oynarız. Sonra da kupa kasarız biraz sizle. Bakayım nasıl? Aa, bak normal düz düz baloncuk atıyordu. Şimdi daha iyi baloncuk atıyor. Bizim o ne yapıyorsun ya? Bak adam biraz kazanacak diyor oyun. Bel. Bel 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 bel. Oğlum biz yenileceğiz herhalde. 4 var adamlarda. Bayağı iyi oynuyoruz. Evet. Oğlum bunu ana hesaba çıkarsaydım bayağı iyi olur. Çünkü hiper şarjısı var tabii bende. Adam seviyede çok fazla. Mesaj çıktı arkadaşlar. Üzgünüm, mesaj çıktığı için üzgünüm. Sıkıntı yok ama hala oynayabiliyorum yani. Böyle takıldıysaydı oynayamazdık. Oğlum bizim o kaç tane toplamış? 8 tane toplamış. Baloncuk özelliği var. Bizim şeyde de Çambols var. Aa bu 300-300 mü hasar veriyor ya? Çok az veriyormuş. İkide bir pin atıyorum çünkü adamlar çok kötü oynuyor. Yendik. 26 topladık. Evet. 100 aldık. Şimdi üçlü hesaplaşmada hamburger özelliğini seçeceğim. Bunu El Primo'yu seçeceğim. En sevdiğim pan karakter olabilir El Primo. Arka planı da iyi yapmışlar. Bu oyun modu da mükemmel yani. Şey oyun modundan daha iyi. Klasik Brawl oyun modundan daha iyi. Mega kutunun geldiği etkinlik. O daha iyiydi. Hem bu daha fazla sürüyor hem de o daha az sürüyordu. Hem onda sadece siz orada 400 para kazanabiliyorsunuz ve ücretsiz. Size ücretsiz mega kutu vermiyordu o. Ama burada ücretsiz güç yemekleri veriyor. Ha, burada beri falan alabilsek of. Aha, aha, aha.
Abi şimdi oraya atlayacak dedim. Aha yandık. Aha yandık yandık yandık. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy oy öldüm. Abi bizimkiler nasıl öldü ya? Bizimkiler hemen öldü. Hamburgeri zaten biliyorum. Tik deneyeceğim. Ne olacak, tik deniyorum. Tepkileri nasıl olacak herkesin bilmiyorum. Herkesin tepkisi nasıl olacak? Ananas. Aa, bu arada ateş şeyi çıkıyor. Boom. Şuraya atalım. Boom. Şuraya atalım. Boom. Şuraya atalım. Boom. Şuraya atalım. Boom. İnşallah ölmezsin. Herkes birbirini öldürüyor. Abi, aha, aha. Alın siz bunu. Aa, kaçamadım. Üçüncü oldum. Ananas da iyi. Klarnet. Arkadaşlar klarnet deneyeceğim. Kazanmam gerek. Kazandıktan sonra 2500 kupaya gelebilirim sizinle. Abi ilk ben öldürdüm adamı. Üçüncü sıra diyor. Mortis deneyeceğim. Dediğim gibi sonra sizinle beraber 2500 kupa alacağım.
Hep EFC 24 diyordum. EFC Mobile videosu çekiyorum hep. Artık Brawl Stars'a geri dönme zamanı dedim. Ve Brawl Stars'a geri döndüm gördüğünüz gibi. Brawl Stars oynamayı unutmuşum biraz. Ama hala iyi oynuyorum. Bu. Bana salsaydın Amber. Ah, Poco, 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 Poco. Tekledim. Tekleyle iki vuruşla yaptım. Spatula olmasaydı ben 2 veya 3 olurdu. Heh. Ya Poco, sen ne yapacağını sanıyorsun? Ne ara iki takım kaldı? Bana salsan ya. Kazandık. Evet, 2500 kupa olmaya çalışalım şimdi. Savaş topunda. 2500 kupa olalım. Bu arada neredeyse almışız. Bayağı iyi. Ender, ender, ender. Zaten arkadaşlar Ender'den başka bir şey vermiyor bana. Şimdi savaş topunda en sevdiğim karakter Daryl'la yapacağım. Hem hamburger özelliği var ya, bayağı iyi oluyor bu sefer. Savaş topuna girelim. Hem belki 8 maç şeyi yaparız ve olur. Bir de belki arkadaşlar harita yenilirse bugün yine kasarım. Yarın da yapabilirdim ama yapmayacağım. Adamda Mo var. 2 seviye, 2 seviye şey var. Ah, aha. Abi direkt süper geliyor benim. Bu Daryl Rework'ü çok iyi de iki süperi var. Ama bari süperin uzunluğunu azaltsaydınız. Bu ne? Çok uzun. Ne kickboxing. Bu. Bana pas atın. Arkadaşlar sanki birisi topa trick shot atıyormuş gibi yaptım. Anlamadı adam. Süper Ender çıktı. Zaten bana bir şey çıkmadığı için ben hemen açıyorum. Bu arada 500 kredi alıyormuşuz. Bu Mo için bayağı gerekli olacak. Mo'dan sonra bir varmış. Sonra Leon varmış. Buradan tabii ki de Leon mu, Spike mı, Crow mu diyersiniz. Ben buradan Leon alacağım. Sonra efsane falan ilerliyor böyle. 83 karakter var. Kenji de gelince 84.
Hadi oynamaya devam edelim. Daryl'a değil de karakter değiştireceğim. Colt. Colt. Bu arada arkadaşlar Chamballs özelliği var ya. Ona direkt 35 rank yaparım Colt'u. İsteyen olursa. Tabii ki etkinlik bitmeden hemen yapmam gerek 35 30. Chamballs. Bak çok iyi. Colt'u bir tane hesabımda maxlamam gerek. Bir tane hesabımda max. 1 vs 99. İyi bir isim yapmış. Baksana arkadaşlar atışlarıma bakın. Gördünüz mü? Şöyle gidiyor. Gidiyor bayağı iyi. Ve 30 rank yapabiliyorsunuz. Bu arada Max ne alaka şimdi iyileştirme şeyinde? Herhalde şunun için arkadaşlar. Hani Max takım arkadaşlarını hızlandırarak şey yapıyor ya. Bakın arkadaşlar atışlarıma bakın. Şöyle düşman takılıyor. Yatış. Yatış. Abi maçı bitireyim hadi ya. Abi bunlar oynayamıyor ki. Hadi atsanız da. Frank at. Attı. Meray gol attı. Yok. Yani kendimi çok ekranda göstermiyorum. Abi ne zaman bitecek şu? Elmas kapmacı değil, teke gireceğim. Tekte bunu kazanırsam 13 kazanacağım da ben Lily almak istiyorum. Lily. Bayağı iyi Lily. Ama en iyi tak ya.
Arkadaşlar hemen bitirdim. Konuşmadan bitirdim. Evet. Son maç. Son maç. İşimiz bitti sonra. İnşallah kaybetmeyiz. Mortis yapacağım. Spatula özelliği yok bu arada. Yine arkadaşlar mesaj geldi. Üzgünüm. Mesaj gelirse üzgünüm yani. Videoyu bozmuyor ama. Al, al, al. Hemen bitirdik adamı. Abi kaç kişi öldürüyor bunlar? Evet. Bey var adamda kendisinde. Ya. Şöyle şuradan şöyle yaptık. Tamam. Son maçı kazanacağız. Son maçı kazanmamız gerek. Triple kill diyecektim. Adam şey öldürmüş. Mr. P. Abi kim kaldı? Nita mı kaldı? Yükü kesin. Aha belmiş. Merhaba. Öldü. Öldü ve evet arkadaşlar. 2500 kupa oldum sizde. Sonraki hedef 3000. Onu da yapınca mo açılır diye düşünüyorum. 129 kredi kalmış mo'yu açmak için. İlk anda ücretsiz şeyi almışım. 79 elmasa bu şeyi almaya çalışıyorum aslında ben. Hep bunu almaya çalışıyorum.
Ama elmasım yok. Elmasım olsa iyi olurdu. Evet. Hadi destans kostüm alalım dedi. Kızıl Şövalye. 10 elmas istiyorum şu an. Benden bir tane kostüm için 10 elmas istiyor. Yani ben şu an 29 elmasa bir tane ender kostüm alsam. 35 elmasım var yani. Hemen alabiliyorum. Mücevherle almayacağım yoksa olmuyor. Şimdi olmuyor, 6 elmasım oluyor. Bu arada arkadaşlar bir şey çıktı, üzgünüm. Yine bir şey çıktı. Brock sahilde var. Bu arada Dinosaur Angelo'yu alabiliyorum. Gelecek Nita bayağı iyi. Aslında iki tane ender kostüm alabilirim ama destans kostüm diktireceğim. Vampir bayağı iyi kostüm. Bilmiyorum yani. Kostüm almayacağım. Başka bir videoda alırım. Bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşürüz.